Atatürk ve çocuklar. Senin adını her duyduğumda uçarım havaya bir kuş gibi. Beklerim seni yıldızların parladığı en yüksek yerde. Çiçeklerin kokularında, ağaçların dalında, kelebeklerin kanadında buldum buldum kalbimin tam ortasında. Teşekkürlerin en büyüğü herkesin bakışlarında. Sevginin en büyüğü sana, çocukların gülüşünde sonsuzca.
Atam, göklere adını yazar, bulutlarla senin resmini yaparım. Heyecandan kuş gibi uçarım, çıkarım göklere, uzanırım buluta. Seni görürüm, sevinçten yerden kesilir ayaklarım. Sen gelince aklıma dünya barışı gelir. İyi ki Atatürk çocuğuyum, bir uçurtma kadar özgürüm.
Bu güzel şiiri için arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin geleceği, bugünkü çocukların doğru görüşü, yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır.
Üçüncü sınıf arkadaşlarımızdan Gamze Yüncüoğlu ve Simay Özgentürk kendilerinin yazdıkları Atatürk'e mektuplarını sizlerle paylaşacaklar.
Sevgili Atatürk, bu mektupta sana olan duygularımı ve düşüncelerimi anlatacağım. Bu arada benim adım Gamze. TED İstanbul Koleji İlkokulu'na gidiyorum. Sınıfım 3B ve 9 yaşındayım. Seni ne kadar çok seviyorum bilemezsin. Bu mektup seni ne kadar sevdiğimi anlatıyor. Sen bizim vatanımızı kurtardın. Sana olan sevgim sonsuz. Ve senin de gururla söylediği sözlerin beni de gururlandırıyor. Sen diğer vatandaşlara örnek oldun.
Bütün dünya seni çok seviyor. Bütün başkanlar seni örnek alıyorlar. Herkes senin hakkında konuşuyor ve sana mutlulukla şiirler, mektuplar, sözler yazıyorlar. Benim de sana saygım ve sevgim sonsuz ve hep de öyle kalacak. Atatürk, düşünüyorum da senin elini tutmayı çok istiyorum ve hala da istiyorum. Senin o sözlerin çok güzeller. Onları nasıl buldun bilmiyorum. Sen o kadar akıllı ve o kadar iyi kalpli birisin ki seni düşünmeden edemiyorum. Keşke senin o masmavi gözlerini, o tatlı gülümseyişini görebilsem. O sımsıcak elini tutabilsem. Senin sayende tutsak olmaktan kurtulduk. Sen olmasan biz tutsak kalırdık ve acılar çekerdik. Sen askerlerini gururlandırdın ve cesaretlendirdin. Sen dedin bu sözleri onlara, cesaret ve gurur veren sözleri. Ve onlar da senin dediğin gibi yaptılar. Bütün bu söylediklerim seni ne kadar çok sevdiğimi anlatıyor. Bunlar da seni seven kişilerden sadece bir tanesi tarafından yazılmıştır. O kişi de benim. Seni seven bir dünya daha var Atatürk.
Sevgili Atatürk'üm, öğretmenim sana mektup yazabileceğimizi söylediğinde çok heyecanlandım. Sana nasıl ulaşacağını düşündüm sonra. Bir de keşke görebilseydim dedim. Yaptıkların için, özgürlüğümüz için hala yolumuzu aydınlatan fikirlerin, ilkelerin için teşekkür edebilmek ne güzel olurdu. Biliyorum ki bu mektup eline ulaşmayacak. Gözlerinin içine bakıp teşekkür de edemeyeceğim. Bunu düşününce içimi hüzün kapladı. Ama tam o anda bir sözün koştu yardımıma. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Fikirlerimi, duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir demişsin. Bunu hatırlayınca bütün çocukların yolunu aydınlatmak için verdiğim mücadelede beni bile unutmadığını hissettim. Bir de bize emanet ettiğin Cumhuriyeti ne kadar çok sevdiğimi. Sevgili atam, hiç merak etme, emanetin emin ellerde ve sen hep yaşayacaksın bizimle. Seni çok seven çocuğun Simay Özgen.
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi de drama öğretmenimiz Doğan Dilaroğlu'nun hazırladığı Gülmek Güzeldir adlı drama gösterisini sunmak üzere drama kulübü arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum.
Bulamadınız mı hala siz? Hala bulamadınız mı? Bip.
İstediğiniz ideal örnekleri hiçbir yerde bulamıyoruz. Bip.
Elimiz boş dönersek imparator mahveder bizi. Bip. Mahveder zırt. Nasıl bulmalı? Bip.
Nasıl? Bip.
Bulmalı. Zar. Bulmalı. Bulmalı. Bulmalı.
Irmak! Bütün evi dağıtmışsın gene Irmak. Neredesin Irmak?
Hayırdır Zehra Hanım, kızını mı kaybettin?
Bir elime geçireyim görür gününü.
Ne yapmış ki?
Ne yapmamış ki? Evi dağıtmış, kardeşine bakmamış, söylediğim hiçbir şey yapılmamış. Ev savaş alanı gibi.
Hay Allah!
Ya o aleti daldı mı her şeyi unutuyor.